1976-77 Van İmam Hatip mezunuyum. Şimdi sıkıntılar ilk önce şu hatıramı sizinle paylaşmak istiyorum. Bir sabah erken saatte işte biz okula giderken hatta ilk dersimiz Kur'an-ı Kerim dersiydi. Baktık ki hocalarım, Kur'an-ı Kerim hocamız derse girmediler. Dersimiz boş dediler falan. Oysa bakıyorum ki Kur'an-ı Kerim hocamız koridorda dolaşıyor. Ya ne oldu falan dedik. Dediler efendim ortaokul bölümlerinde, İmam Hatip Lisesi'nin ortaokul bölümlerinde Kur'an-ı Kerim dersleri kaldırıldı. Ve o dönemin hükümeti tarafında. Tabii daha sonra arada bir zaman geçtikten sonra halktan gelen tepki, insandan gelen tepkiler derken meclise tekrar görüşüldü ve o Kur'an-ı Kerim dersimizi tekrar ortaokul bölümüne iade ettiler. İmam Hatip Lisesi mezunlarımız sadece Yüksek İslam Enstitüsü'ne girebiliyorlar. Yani birçok engeller, onları aşabilmek için ki büyük eforlar sarf edildi ama ta ki 81 yılına kadar da sadece ilahiyat fakültelerine ancak girebildi. Engelleri aşa aşa bir yere geldik. Yani önümüze setler çekildi. Hatta bize o kadar ağır ifadede kullanıldı ki siz basın mensubu olmanız hasebiyle zaman zaman şahit olmuşsunuzdur. Efendim sadece İmam Hatip mezunu imam olur. Akabinde gelir işte bir annem işte cenazemiz olduğu zaman babamızı yıkamakla mükelleftir. Son zamanında bu diploma şerhi kaldırıldı. İlahiyat Fakültesi mezunlarına sadece Diyanette ancak görev alabilir diye bir şerh koymuşlar. İmam Hatip Lisesi mezunudur ve başındaki başörtüsünden dolayı sınava dahi alınmayan öğrenci kız kardeşlerimiz oldu. Bunu birebir yaşayan bir kardeşimiz olarak ben ifade ediyorum. Benim kendi bizatihi kızım bu konuyu yaşadı. Sınavlara alınmadılar, dışlandılar bu çocuklar.
Bu sene mezun oldum Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden. İmam Hatip liseleri geçmişten günümüze kadar elbette çok değişmiştir. Eski mezunlarımızın bize anlattıklarına göre geçmişte İmam Hatip liseleri ve İmam Hatip öğrencileri çok ciddi sıkıntılar çekmiş. Yani İmam Hatip liselerinin kapanmasının eşiğinden dönülmüş.
Malumunuz İmam Hatip Lisesi ilmi öğrenmenin bir yuvasıdır. Dini konuların, Kur'an eğitiminin yapıldığı bir yerdir. Ülkemiz ve insanlığın kurtuluşu için önemli bir yer teşkil etmektedir. Biz tabii İmam Hatip Liselerinin 80'li yıllardan önceki durumu ve 80'li yıllardaki İmam Hatiplerdeki sıkıntılar, hatta 2001 yılındaki sıkıntıların 80'li yıllara nazaran daha fazla olduğunu gördük. Ama elhamdülillah o sıkıntıları gördükten sonra bugün bakıyoruz İmam Hatip liselerinin durumu fevkalade iyi.
2001'li yıllardaki İmam Hatip liselerindeki öğrencilerin sayıların az olması, hatta bazı İmam Hatiplerinin kapandığını gördük. Bugün bu sayıyı bakıyoruz, kat kat yükselmiştir. Bugün Van genelinde, Van ve ilçelerinde sadece lise bazında 6000 tane öğrencimiz vardır. 8 bölgede İmam Hatip Ortaokulumuz vardır.